Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Bugün sizlerle Minecraft'ta Pocket Edition'la kardeşimle birlikte Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bu bölümde çiftlik yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi haydi oyunumuza ve bölümümüze başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft'ımıza başladığımıza göre kardeşimin evini bir şey göz atalım arkadaşlar. Kardeşim Mert.
Ne var?
Evin çok güzel olmuş.
Tamam.
Kutlu olsun yeni evin.
Tamam.
Ne var sandıklarında, hiçbir şeyin yok mu? Hayır, hiçbir şey yok arkadaşlar bunun.
Bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şimdi çiftlik yapalım arkadaşlar. Kendimize bir tane çiftlik yapmamız lazım.
Çiftlik acil mi?
Evet. Sen var ya Mert, buradaki çimleri var ya, hepsini elinle kıracaksın ve tüm tohumları çıkaracaksın, tamam mı?
Evet. Ne? Evet. Tamam.
Ben de biraz ağaç kırayım o zaman. Okey.
Tamam.
Arkadaşlar, İngilizce bileniniz varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar.
İngilizce ne alaka ya?
Alaka yani.
Arkadaşlar ben bir önceki videoda çok enerjik değildim. Burada çok enerjiyim arkadaşlar.
Şimdi ben ağaçları kırmaya başlıyorum.
Hop.
Sende kaç tane tohum oldu şu an?
2.
2 tane mi oldu?
<laughs> Evet. 64'lük yeter mi?
Bilmem yani ben.
Yeter yeter.
Ne kadar olsa o kadar iyi. 2 tane yapsan da yap ama tüm tohumları bulman lazım, tamam mı?
Tamam. 3 tane oldu.
Arkadaşlar bunları kırıyoruz, kırıyoruz, kır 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 kır. Bunları da kırdık. Şimdi başka nerede var? Bunları da kıralım. Bunlardan da şey yaparız, çubuk yaparız biraz. Evet, bu kadar yeterli gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yapalım. Kaç stack olur ya bundan? 2 stack oldu bundan. Evet arkadaşlar. Ama akşam olmuş lan. Uyuyalım.
Oraya boğulmuş beni şu anda.
Hadi bakalım oğlum.
Olmuş, vurmasana.
Time set'te yapayım.
Ya hilleri etkinleştiriyorsun sen de ya abi ya.
Ne var ya time set'te yaptığımda hiçbir şey olmuyor ki. Kaç tane tohumun var?
5.
5 tane mi?
Yalan söyledim. 64 tane. Yalan söyledim. 5. 5 <laughs> tane var.
Şaka yapıyorsun ya. Hep şaka yapıyorsun.
Evet. Böyle saniyede 64 tane tohum yığsam da var ya, öf, rekorlara girerim.
Şimdi var ya.
Evet.
Bundan ben iki tane alayım ha.
9 tane var bende şu anda.
Kapı yapacağım. Küçük küçük kapı yapacağız ve çekil lan, ben buradayım. Gerizekalı.
Yok, senin tohumlarını alacaktım ya. Var olsa.
Tohum?
Evet, tohum yok sende.
Tohum ne yapacağım ya? Evet arkadaşlar, bundan da bir tane aldık ve şeyimize başlayalım. Çiftliğimize hayırlı uğurlu olacak gibi görünüyor.
Bende 12 tane var.
Tamam, şimdi buradan başlayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Sen başla. Der beni. <laughs> Ne vurdu?
Bu kadar yeterli ya.
Çatmak olmuş.
Buradan yapmayalım ya. Buradan yapalım, tamam mı?
Tamam.
Sen neredesin ya? Gel ya buraya.
Tamam, geliyorum.
Bunları kır, tamam mı? Bu
Ona bende balta yok.
yok mu?
Yok.
Tamam, kendim kırarım. Hadi sana taş balta vereceğim, onunla kır.
Ya demir baltanla bana taş balta veriyorsun ya.
Hadi ya, kır ya. Ben de demir zengin değilim yani.
Ben
Lan vurma lan. Evet, şimdi buradan başlayalım.
bu çiftlikçi ama zor gidecek ha. Söyleyeyim ben.
Hayır ya. Hiç o kadar zor olmayacak.
Olacak. Al.
Tamam, teşekkürler.
Ya ben evimde oturacağım.
Gel lan. Tamam tamam.
Ya yatağımda yatıyorum. Oturum ya.
Ne yapıyorsun ya sen?
Camdan seni izliyorum. <laughs>
Gerizekalı.
Sana 12 tane tohum da vereyim.
Hadi ver. Anam.
Tamam.
Bitti la bu.
Ana.
Getir. Ver. Biraz daha yapmamız lazım arkadaşlar.
Ben evimde dinleneceğim lan. Rahatsız etme beni.
Tamam, dinlen. Dinlenerek hemen de yoruluyorsun ya sen de var ya.
Ya ne yapalım?
Yorulan insan.
Ne yapalım yani?
Hemen yorulma yani. Hep yoruluyorsun ya. Hiçbir şey yapmadan da hep yoruluyorsun.
Yaptım.
2-3 tane tohum topladın.
2-3 tane değil, 12 tane. <laughs>
Gerizekalı ya.
Geldim.
Evet, buraya da bir tane bundan kapıyı koyalım arkadaşlar. Şimdi bunu da kapatalım ve küreğimizi alalım. 1, 2, 3, 4 tane yapalım. Kapıyı var ya, en güzeli buradan koyayım ya kapıyı. Bunu da buraya. Bundan buraya onu koyacağım arkadaşlar.
Evet, böyle olsun arkadaşlar. 1, 2, 3 tane yaptık ve diğer bölümlerde de arkadaşlar koyun çiftliği falan yapmayı düşünüyoruz. Ya da başka bir şey yaparım bilmiyorum arkadaşlar.
Şu anlık bilmiyorsun yani.
Evet.
Ne yapacağım?
Evet. Niye üflüyorsun ya?
Uflamıyorum oğlum dedim.
Şimdi
Ya ben bu demir kılıçla yazıyorum. Abi kova versene su toplayayım geleyim.
kova vardı. Su var ya su.
Evet.
Su lazım, buraya bak.
Ne?
Bana bak bana.
Baktım.
İşte su.
Ana su varmış. Ana boğulmuş. Oraya kılıcımla.
1, 2, 3 tane su aldım. Sınırsız su kaynağımız oldu artık. Suya ihtiyacımız yok.
Ana boğulmuşun yanında düştüm.
Gerizekalı.
Ben de neden zıplıyorum ya?
Gerizekalı.
Ana. Neden iskelet saldırmıyor ki?
İskelet mi var lan?
Evet. Abi bak. İskelet saldırmıyor.
Ana suyun içinde iskelet.
Ana vuruyor bana. Vuruyor. Tek bildiği vurmak. Ben de seni vururum lan.
Gerizekalı sen.
Ya burada kaldım abi.
Kaldın mı? Ben sana bir steak şey yapayım derken hayır.
Kaldım.
Burasını kırayım, burasını da böyle yapayım. Hadi geldin mi?
Evet. Anam.
Gel. Oldu.
Çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, yağmur ayıralım. Hava durumunu açık yapalım arkadaşlar. Ve şimdi buradan da su alalım. 1, 2, 1 aldık arkadaşlar. Buraya 1, buraya 2, buraya da 3 tane 1 koy, al, koy, al, al.
Hoppa.
Bundan da bir tane al. Buraya bunu koy, buraya bunu, buraya bir tane de buraya koyuyoruz ve kendimize şimdi bir tane çapa yapmamız lazım arkadaşlar. Çapa, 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 çapa. Demir var mı ya bizde? Demir kalmamış.
Bende çapa var.
Demir olmalı ya bende bir tane. Çapa bir taneden yapılıyordu değil mi?
Hayır, iki.
İki tane mi ya?
Evet.
O zaman sende var mı ya çapa?
Evet.
O zaman ben de taştan yaparım arkadaşlar. Taştan yaparım o zaman. Taştan bir tane çapa yaptık.
Bende iki diyorum.
Evet, bende iki tane çapa var. Şimdi buralarını çapalayalım arkadaşlar. Sonra da tohumlarla buraları ekeriz. Tamam mı?
Tamam.
Sen benim çapaladığım yerleri tohumlar da ekmeye başla diyecektim.
Bana niye sor?
Tohumlar ben demiş. Hadi ben sana tohumlar atayım. Gel buraya. Gel lan.
Yo, iş başa düştü ya.
Şimdi bu tohumları atacağım.
12 tane mi? 14.
14 diyor.
Ana. Oldu, bitti.
Bitti değil mi?
<laughs> Evet.
Hemen biter yani.
Hemencik bitti.
Şimdi burasını da yapalım. Evet arkadaşlar, çiftliğimizi de yaptık.
Ha, hiçbir şey olmadı.
Şimdi ne yapalım ya? Yapmaya bir şey kalmadı yani. Arkadaşlar bunları yaptığımıza göre sen yol mu yapıyorsun?
Evet, yol yaptım ben.
Evet arkadaşlar, bu videonun da daha burada sonuna gelelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın ve bay bay.